Kerem'in Okul Macerası. Kerem yatağının içinde kıvrılmış, battaniyesine sıkı sıkı sarılmıştı. Güneş perdelerin arasından süzülüp odasını aydınlatıyordu. Ama onun içi hiç de güneş gibi parlak değildi. Çünkü bugün okulun ilk günüydü ve Kerem okula gitmek istemiyordu. "Anne, karnım ağrıyor, ateşim var," dedi yüzünü buruşturarak. Annesi Zehra yanına oturdu, elini onun alnına koydu. "Ateşin yok tatlım, belki de biraz heyecanlısındır," dedi. "Okul yepyeni bir macera. Hem orada seni çok güzel sürprizler bekliyor olabilir," dedi. Ama Kerem ikna olmamıştı. Aklına bir sürü endişe geliyordu. Ya kaybolursam? Ya kimse benimle oynamazsa? Ya öğretmenim çok sıkıcıysa? Annesi Zehra gülümsedi. "Bütün bunların cevabını ancak giderek öğrenebiliriz. Hadi giyin de kahvaltı yapalım. Belki babanın da sana anlatacak bir hikayesi vardır." Kahvaltı masasında babası Kerem'in üzgün halini görünce gözlerinde bir ışık parladı. "Ben de ilkokul günümde çok korkmuştum," dedi babası. "Sınıfa girdiğimde herkes bana bakıyordu. Ama sonra öğretmenimiz bize bir oyun oynattı. İsmini unuttuğum bir oyun. Aa evet, adını tanıt oyunu. O oyun sayesinde sınıftaki herkesin ismini öğrenmiş ve en azından 2 tane de arkadaş edinmiştim." Kerem biraz meraklanmıştı. "2 tane mi?" "Evet," dedi babası. "Biri hala en iyi arkadaşım. Belki sen de bugün ömür boyu sürecek bir arkadaşlık kurabilirsin." Bu fikir Kerem'in içindeki korkudan bir parça da olsun almıştı. Ama yine de tamamen ikna olmamıştı. Okul yolunda ayakları geri geri gidiyordu. Annesi Zehra onu sınıfın kapısına kadar getirdi. Öğretmeni güler yüzlü, sıcak bakışlı bir kadındı. "Günaydın Kerem, hoş geldin, seni bekliyordum," dedi. Kerem utangaç bir şekilde sınıfa girdi. Herkes onunla ilgileniyor gibiydi. Yerine oturdu ve etrafına göz attı. Yanında saçları iki örgülü, gözleri merakla parlayan bir kız oturuyordu. Kız Kerem'e doğru eğildi ve fısıldadı. "Ben de çok korktum gelmeden önce. Ama öğretmen çok iyi biriymiş. Bak şimdi bize ne yapacağımızı anlatacak." Öğretmen elinde kocaman rengarenk bir kutuyla sınıfın önüne geçti. "Çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk dersimiz keşif dersi. Bu kutunun içinde sizin için küçük sürprizler var. Her biriniz bir tane alacak ve onun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız." Herkes kutudan bir şey seçti. Sıra Kerem'e geldiğinde kutudan küçük, pürüzsüz bir taş çekti. Taşın üzerinde minik bir kalp resmi vardı. "Bu ne olabilir?" diye sordu öğretmen. Kerem düşündü. "Sanırım bir dilek taşı." "Harika bir fikir," dedi öğretmen. "Belki de onunla ilgili bir hikaye uydurabilirsin. İstersen daha sonra bize anlatırsın."
Dersten sonra teneffüs zili çaldı. Herkes bahçeye çıktı. Kerem bir köşede tek başına duruyordu ki sıra arkadaşı yanına geldi. "Ben Nazlı" dedi. "Gel ip atlama oynuyoruz. Bize katılır mısın?" Kerem biraz çekingen davrandı ama Nazlı onu çekip götürdü. İp atlama oyununu hiç bilmiyordu ama Nazlı ve diğer çocuklar ona nasıl atlayacağını sabırla öğrettiler. Zıpladı, düştü, güldü ve tekrar denedi. Oyun o kadar eğlenceliydi ki zamanın nasıl geçtiğini anlamadı. Öğle yemeğinde yanında getirdiği sandviçi yerken Nazlı yanına oturdu. "Okul aslında çok eğlenceliymiş, değil mi?" dedi. Kerem ağzı doluyken gülümseyerek başını salladı. Evet, eğlenceliydi. Günün son dersinde öğretmen herkesten bir resim yapmasını istedi. "Bugün okulda en çok neyi sevdiğinizi çizebilirsiniz" dedi. Kerem kalemini eline aldı ve ip atlayan çocukları, gülen yüzleri çizmeye başladı. En sona da küçük bir dilek taşı ekledi. Okul çıkışı annesi Zehra onu kapıda bekliyordu. "Nasıl geçti günün?" diye sordu. Kerem'in gözleri parlıyordu. "Anne, okul harikaymış. Öğretmenimiz bize oyunlar oynattı. Yeni bir arkadaşım oldu. Adı Nazlı. Ve bir de dilek taşım var. Bak." Annesi Zehra gururla gülümsedi. "Gördün mü? Biraz cesaretle neleri kaçırabileceğini öğrendin." Ertesi sabah Kerem daha alarm çalmadan uyanmıştı bile. Hemen giyindi ve kahvaltıya koştu. "Bugün okul var değil mi anne?" diye sordu heyecanla. Annesi Zehra gülerek başını salladı. "Evet var tatlım." Kerem okulun aslında korkulacak bir yer değil, yeni arkadaşlıklar, eğlenceli oyunlar ve keşfedilecek bir sürü yeni şeylerle dolu bir macera olduğunu anlamıştı. Artık her sabah o maceranın bir parçası olmak için can atıyordu. Hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olarak diğer hikayelerimiz için takipte kalın.